Merhaba arkadaşlar, bugün size E doksan marka aracımın C İ C isimli ekranının çiziklerini onarmaya çalışacağım. Bunun için kullanacak olduğum malzeme Sleepy'nin yüzey temizleme havlusu arkadaşlar. İnternette bir video görmüştüm. Bakalım olacak mı? Hep birlikte görelim. Şu şekilde göstereyim size. Islak mendilimizi alıp çok fazla bastırmadan arkadaşlar siliyoruz. Birazcık bastırsak zaten lekelerin çıktığını göreceksiniz. Ve inanılmaz derecede sonuç veriyor. Ve görmüş olduğunuz gibi ekranda hiç çizik kalmadı. Mükemmel oldu arkadaşlar. Sleepy'nin yüzey temizlik havlusu ile bastırarak sildim arkadaşlar. Ve böyle güzel çiziksiz bir ekrana sahip oldum. Bunun videosunu da ben e, Instagram'da Arabacı Adamlar Noyan videosunda görmüştüm. Ve uyguladım. Gerçekten mükemmel bir sonuca vardım. Herkesin yapmasını şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Araba değişti. Çok çok güzel oldu ekran. İzleyen herkese teşekkür ederim. İyi günler.